Evet. Muhabbet kuşunun banyosu. Direkt suya girmiyor. Yeşillik atarsan suyun içine daha güzel banyo yapıyor. Bizim Mercan çok seviyor banyo yapmayı. Evet. Mercan, saatler olsun. Çok mu seviyorsun? He? Çok mu seviyorsun sen? Ha, in şuradan. Dur gel. Gel şöyle yapayım. Heh. Hadi. Hadi gir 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 gir. Aferin. Oh. Oh, duş akabine girdin değil mi? Hadi gir bakalım. Oh, oh, oh. Yat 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 yat. Yat içine, yat içine. Oh. Dur ya, çıkma tepesine telefonun. Gir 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 gir. Aferin. Aferin aferin aferin. Oh. Bu sıcak yaz günlerinde harika bir şey değil mi Mercan? Evet. Yeşillik attığın zaman daha hoşuna gidiyor hayvanın suyun içine. Gir oğlum, gir gir gir. Gir koçum. Aferin benim oğluma. Aferin. Yıkan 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 yıkan. İyice yıkan. Kese yapayım mı? He? Keseleyim mi seni? <laughs> Oh. Oh, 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 oh. Aferin sana. Yıkan yıkan hadi bakalım dur. Biraz çıkaralım şunları ya. Sen suyu tam şey yapamıyorsun sanki. Heh, tamam. Gir şimdi. Gir oğlum. Gir oğlum içine. Gir çocuğum. Hadi oğlum. Mercan gir. Heh, dal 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 dal. Aferin sana. Aferin. Heh, derin mi? Biraz daha su getireyim mi sana? Gir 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 gir. Hadi. Sıcak hava. Mercan. Mercan. Hadi Mercan. Seni bekliyoruz. Hadi. Yüz hadi. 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 Çiçik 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 çiçik. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Ne oldu?
Aha. Ne oldu? Yetti mi? Yetti mi? Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi biraz daha gir. Hadi. Gir biraz daha. Gir biraz daha. Gir. Ne oldu lan? <laughs> Doydu.